Rüzgar.
Evet.
Evet, şimdi bugün bir tane bebek... Allah kapandı. Kapandı, tüh gitti ya. Neyse artık. Yürüyerek çıkalım mı? Ne der? Bir kere senin asansörde kalmıştık zaten. Ondan beri korkuyorum ben. Bir de katı tam bilmiyorum. O yüzden acaba yürüsek mi diye düşündüm. Rüzgar, niye geldik hastaneye biliyor musun? Saçlarına çok değişik görünüyor. Bir tane arkadaşım doğum yaptım. Şimdi gideceğiz. Onu ve bebeğini göreceğiz. Hazır mısın küçücük?
Ha?
Minicik bir bebek görmek için hazır mısın? Hazır mısın? Hadi gidelim o zaman, bebek görelim. Ay Rüzgar, kaçıncı kat olduğunu da bilmiyorum. Dur. Ay bir şey söyleyeceğim Rüzgar. Ben hastanedeki asansörlerden birazcık korkuyorum biliyor musun?
Zaten korkma, yavaş gider belki de.
Öyle değil ya, bir kere kaldık ya biz seninle bir hastanede, hatırladın mı?
Bak işte.
Evet, 3. kat, 5. kat olması lazım ya. Hah, geldik. Çak. Tut bakalım.
İşte yavaş boş. Sana söylemiştim.
Evet. Aa, burada açık. Biz bu tarafa gideceğiz sanırım. Gel bakalım burası mı? Rüzgar, burası olmayabilir ya. Galiba üst kat. Gel yukarı çıkalım biz. Evet. Neyse bu sefer merdivenle çıkalım. Rüzgar, bulamazsak ne yapacağız? Neyse ararız.
Aa, burada yılanlar geliyor. Burada yılanlar geliyor.
Hayır, o bir yılan değil. O bizim buramızdaki kemiğimiz. Yani omurgamız o bizim. Yılan gibi mi göründü sana? Hiç alakası yok. Buradaki kemik, hissediyor musun bu kemiğini? Gel bakalım bu katta mı?
Burada kemiğim yok.
Rüzgar, biraz sonra bebek göreceksin ya. İstiyor musun görmek?
Nerede bebek?
Şurada. Gel gidelim. İnşallah bu kattır yani. Ya arka tarafa dön. Rüzgar, yanlış yere gelmişiz. Bebek ziyaretleri. Bak gel. Bu binadaymış. Şimdi ineceğiz, o binaya geçeceğiz, tamam mı?
Buradayım.
Evet anneciğim, o binaya geçeceğiz. Buradan ineceğiz, o binadaymış bebek. Hazır mısın bebeği görmeye? Ben kucağıma da alayım değil mi?
Keşke ben de bebek olsaydı, sen de gidebilirdim.
<laughs> Yine asansöre biniyoruz. Hazır mısın? Geç bakalım. Yanlış yere gelmişiz ya. Yürü çıkıyoruz. Burada ultrason cihazı var. Yani böyle karnımıza bakıyor. Karnımızın içinde hangi organlar var, neler var, kim nerede, nasıl, ne yapıyor, her şeyi görüyor, biliyor musun?
İçeri bakalım mı?
Hadi gel bakalım, izin verirlerse bakalım.
Öyle.
Olur, gel göstereyim sana.
Gel bakalım. Hadi gel abla göstersin.
Bak şimdi buradan krem var. Doktor karnına sıkıyor kremi. Böyle.
Evet.
Sonra böyle oynuyor karnında.
Sonra da karnının içinde ne varsa, hangi organ burada görünüyor Rüzgar, biliyor musun? Buraya yatıyoruz. Sen benim karnımdayken ben burada yaptım onu, biliyor musun? Buraya geldim, bu odada değildim. Başka bir odadaydım. Böyle yattım.
Anne benim şapkam nerede?
Şapkan çantamda. Şu an sana çok değişik bilgiler veriyorum. Şapkanı mı merak ettin?
Bakabilir miyim?
Dur.
Kaydım ben seni.
Tamam mısın?
Hayır.
Hayır mı? Şöyle güzelce yapalım. Teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin. Çıkalım mı artık anneciğim?
Hala şey
Tamam gel, ben senin şapkanı takacağım. Ultrason cihazıyla tanıştırırım, şapka derdindesin. Şimdi arkadaşlar bebek ziyaretimizi yaptık. Biz şimdi yavaş yavaş arabaya geçiyoruz. Bu arada siz küçük bebekleri seviyor musunuz? Küçük bebek görmeyi sever misiniz? Yorumlarda yazın. Ben arkadaşım bebeği henüz çok küçük olduğu için onu çekmedim.
Arkadaşlar, araba gidiyor.
Babanın arabası, dur. Sen arkaya arkaya. Hadi geç bakalım. Çok küçük olduğu için bebek henüz çekemedim. Ama bir dahaki ziyaretimde eve geldiğinde sizce bu küçük minik bebeğimin resmini, videolarını çekiyor olayım mı? Hadi anneciğim bilsene. Bir taraftan da Rüzgar'ı ikna ediyorum. Biz gidiyoruz o zaman. Ben geçiyorum arabaya. Yorumlarınızı bekliyorum. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.